Kadının gerçekten önemli yani. Kadının adı da var, kimliği de var ama tabii tabii.
Önemli olmasaydı bir peygamber ki alemlere rahmet olarak gönderiliyor ve onun soyu biliyorsunuz ki efendim bir kadından devam ediyor. Peygamber Efendimizin soyu Hazreti Fatıma'dan devam etti. Bazı tefsirlerde Kevser'in Hazreti Fatıma olduğu söylenir. Yani böyle bir atıfla hediyelenmiş kadın nasıl yok olabilir? Tabii ki hocam da ona binaen diyor ki kadının adı var. Yoksa o yok olana göre, ki onun ismini de söylemiyoruz. Öyle bir kitap evet var geçmişte olan. Yazarını da söylemiyoruz efendim. Bir feminist akımın söylemiydi, devamıydı ama biz ondan beri olduğumuz için diyoruz ki kadının adı var ama kimliği nerede? O kimliğinin olması lazım. Kadınca duruş sergilemesi lazım. Evlilikte de olmazsa olmaz, öyle değil mi hocam?
Evet, kimlik aslında Türk insanı kimlik sorunu yaşıyor.
Yani kadın olmazsa iki erkek bir evde ne yapar? Hı hı.
Bu neden yaşıyor? 2 asırlık bir sorun bu. Bu kültürel bir yozlaşmanın, ilkesizliğin getirmiş olduğu bir sonuç.
O bayağı eski.
Şöyle bir örnek vereyim ben size. Türkiye Cumhuriyeti 1923'te kuruldu. Kurulur kurulmaz hemen bir anayasa gerekiyordu. Ve İtalya'dan ceza kanunlarını aldılar. İsviçre'den medeni kanunları aldılar.
Hı hı.
Fransa'dan başka kanun aldılar. Yargılama Almanya'dan alındı derken birçok yerden kanunlar alındı, yasalar alındı. Aynen bize uygulandı. Tercüme edilerek. Yani dışarıdan kanun alınmaz mı? Alınır. Ancak kendi bünyene, kendi karakterine, kendi kültürel yapına uygun hale getirirsin. Ona göre uygulama yaparsın, modelleme olur, şeklini alırsın. Ruhunu alırsan orada problem olur. Ve Türkiye bugüne kadar, yani şu anda bakıyorsun bir insan Türkiye'de öldüğü vakit İslami kanunlarla gömülüyor.
Hı hı.
Medeni kanunlarla evleniyor. İtalyan kanunları ile ceza muhakemesi görüyor. Fransa kanunları ile yargılanıyor. Böyle böyle bir ortamda yetişen bir nesil, bir millet kimliği nasıl olur? Şimdi geldiğimiz noktaya baktığımızda batılı desek değiliz.
Değiliz.
İslami bir eğitimle, İslami bir şeriatla yönetiliyor desek değiliz. Geleneksel bir millet desek değiliz. Neyiz biz? İki arada bir derede kalmış, kimliği problem olan bir millet haline gelmişiz. Ve dolayısıyla bu millet içerisinde en çok zarar gören de kadınlardır. Çünkü kadın her olaydan etkilenen, duygusallık yönü itibariyle etkilenen ve dolayısıyla o etkisi hayat boyu devam eden bir karakteri, bir yapıya sahiptir. Bizi yetiştiren çocuk, Kadını da erkeği de yetiştiren yine kadındır.
Evet.
Dolayısıyla kadın eğitilmezse, kadın cahil bırakılırsa, kimliksiz bırakılırsa dolayısıyla orada kimlik sorunu yaşanır ve dolayısıyla iki arada bir derede ne yapacağı belli değil.
Doğru.
Konuma gelir. Arayışlar var, sıkıntılar var ve bu sıkıntılar kendini gösterdi. İnşallah ileriki süreçler içerisinde iyi bir idare olur, iyi bir yönetim olur. Ona doğru da olumlu yaklaşımlar olduğunu da söylemek lazım.
Tabii tabii.
Karamsar tabloda çizmek istemiyorum.
Evet.
Yani olumluya doğru, güzele doğru bir gidişat vardır. Bir arayış var, bir sorgulama var. Kendimizi sorguluyoruz, kimliğimizi sorguluyoruz. Kadının adı yok deniyordu belli kesimler tarafından.
Hı hı.
Niye yok deniyordu? Kadınla erkeği karşı karşıya getirmek içindir.
Hı.
Kadın erkek düşmanlığı yapmak içindir.
Hı hı.
Özellikle yapılıyor. Hani bunun adını da verelim. Bunu da feministler yapıyor. Bu feministler bizim dışımızda olan feministler olduğu gibi kendi içimizde de olanlar vardır maalesef.
Kendi içimizdeki feministler. Hocam bu çok ilginç ya.
Evet. Evet. Dolayısıyla şimdi kendi ayağımın üzerine duracağım.
Nasıl oluyor onlar?
Ben niye erkeğe muhtaç olacağım?
Hmm.
Kendi paramla hayatımı sürdüreceğim mantığından hareket ederek böyle bir ayrımcılık ve bu ayrımcılık da geçimsizlikleri, kavgaları, huzursuzlukları beraberinde getiriyor.
Şimdi bu kendi içimizdeki feministleri doğuran da anneler. Annelere söz düştüğü için burada o iki anne olarak biraz sözün bir ucundan tutup size destek verelim istiyorum.
Tabii şimdi en büyük eğitimci annedir.
Yani.
Yani toplumun da etkisi var. Biliyorsun eğitimi, siz de eğitimcisiniz. Eğitimin esas kaynağı, menba anne karnındaki çocuğun aldığı davranış biçimidir. Anne hangi davranışı yapıyorsa çocuğa aynı geçiyor. Hem davranış olarak, hem ses olarak, hem besin olarak.
Aynen.
%30 oranında bunu tespit edilmiş.
Tabii.
Az bir rakam değil.
Çok.
Doğduktan sonra da %20 oranında da aile ortamında alıyor. Yani çocuk okula gittiği vakit %50 kişiliğini, kimliğini kazanmış oluyor.
Evet.
Okulda da aldığı zaten %25, %30 civarındadır. Diğeri de toplumdan alıyor.
Toplumda evet.
Şimdi böyle bir karmaşa ortamında kimin yeri belli olmayan bir durumda kişilik kimlik sorunu çok enine boyuna tartışılması ve üzerine durulması lazım.
Çok önemli bir nokta çünkü.
Yani şimdi kişilik kimlik olmadı mı insanlar ne yapacağını bilemez.
Tabii.
Huzursuz olur.
Şu an toplumsal olarak da doğru.
Tatminsizlik olur. En önemlisi tatminsiz olur.
Şöyle bir durum var. Tek cinsiyet, unisex denilen, kadın erkek yok.
Evet.
İnsan var babından yaklaşıp cinsiyet farkını ortadan kaldırmak. Ki çok yanlış bir söylem. Sizin de dediğiniz gibi bu sefer kimlik kargaşası olacak. Yaratılışta siz kadın gibi yaratılmışsınız, erkek gibi yaratılmışsınız. Çünkü kadın ve erkeksiniz zaten. Bunu tek bir cinsiyete hasretmek, o kimliği yok etmek ailelerde büyük bir dejenerasyonu da beraberinde getiriyor.
Tabii zaten hadis-i şerifte, Efendimizin hadis-i şerifinde bir erkek evleninceye kadar, erkek ve kız evleninceye kadar yarım insan kabul ediyor.
Hı hı. Evet.
Dini de yarım, insanlığı da yarım, cinsiyeti de yarımdır.
Hmm.
Evlendikten sonra bir bütün oluşuyor. Ondan sonrası için Allah'a sığının diyor yani.
Çok önemli bir nimet. Evet. Evet.
Yani dolayısıyla ikinin gücünün meydana gelmeden, bir insan oluşmuyor. Onun için bir kadın tek başına insan değil, yarım insandır. Bir erkek de tek başına insan değil, yarım insandır. İkisi birleştiği vakit, meşru şartlar içerisinde tabii bunu diyoruz, birleştiği vakit tam insan oluşuyor.
Tabii, tabii. Evet.